Evet. Şimdi sizlere öğrencilerimizi nasıl TwinSpace'e yükleyeceğiz onu göstermek istiyorum. Google'dan eTwinning yazıyoruz. Böyle bir yazı çıkıyor. Aradık. eTwinning ana sayfaya geldik. Bastık. Böyle bir sayfa çıkıyor. Bu karenin içine basıyorum. Burada My Twin Spaces var. Bastım. Bu benim sayfam olduğu için oturum aç diyor. Bu benim sayfam olduğu için ben buradaki kendi şifremi bir silmem lazım. Şimdi öğretmeninizin size gönderdiği Excel dosyasının içindeki çocuğunuzun adını buluyorsunuz. Onun üzerine sağ tıkla tıklıyorsunuz. Bakın böyle yanarlı dönerli bir kare içinde oluyor. Bunu kopyalıyorum ve kullanıcı adı yerine yapıştırıyorum. Parolamızı da yine öğretmeniniz vermişti. Peki. Oturumu açıyoruz. Şimdi öğrencimiz şu anda bizim dönemin başından beri yaptığımız projemizin içine girmiş oldu. Buradan online meeting'e tıklıyorum. Burada bir tane daha sekme olacak. Burada yapacağımız, bugün 4'te yapacağımız toplantı ile ilgili bir metin olacak. Oradan içine girip kayıt olabilirsiniz.